Herkese yeni bir videodan selamlar kardeşlerim. Hoş geldiniz. Bu dersimizde OWASP Top on odamızı çözmeye devam edeceğiz. Hatırlarsınız ki en son onuncu bölümümüzde kalmıştık. Geçen dersimizde bir web sitesine sızarak admin kullanıcısına erişim yapabilmiştik. Bu dersimizde ise komut enjeksiyonu açığını daha detayları ile görerek yine bir siteyi hackleyeceğiz. Ayrıca eğer beni ilk defa izliyorsanız eğitimlerim birbiriyle bağlantılıdır. Bu sebepten ötürü öncelikle şu an kartta çıkmış oynatma listesinden başlamanızı tavsiye ederim. Hadi gelin videoya geçelim. Evet, geldik onuncu bölümümüze. Bu bölümde komut enjeksiyonunu göreceğiz arkadaşlar. Peki nedir bir komut enjeksiyonu? Nasıl meydana gelir? Bunları anlatarak başlayayım. Komut enjeksiyonu bir web uygulamasındaki sunucu tarafı kodunun doğrudan sunucunun konsoluyla etkileşime giren bir fonksiyonu çağrı yapması sonucu gerçekleşir. Komut enjeksiyon web güvenlik açığı saldırganın istediği çağrıyı kullanarak sunucuda işletim sistemi komutlarını keyfi olarak çalıştırmasına olanak tanır. Yani hacker'ımız yaptığı bu saldırı ile hacklediği sistemi istediği gibi yöneterek ve manipüle ederek her türlü işlemleri gerçekleştirebilir. Biz bu dersimizde kötü niyetli bir hacker'ın bunu nasıl yaptığını simüle ortamlarımızda kimseye zarar vermeden uygulayacağız. Hacker sisteme erişim sağladıktan sonra yapabilecekleri neredeyse sonsuzdur. Dosyaları listeleyebilir, içeriklerini okuyabilir, sunucuda keşif yapmak için bazı temel komutlar çalıştırabilir veya ne isterse yapabilir. Sistemdeki tüm yetki artık onundur. Tıpkı sunucunun önünde oturup doğrudan komut satırına komut giriyormuş gibi işlemlerini gerçekleştirebilir. Hacker, web sunucusunda bir ayak bağı elde ettikten sonra sistemlerinizi genellikle listelemeye başlayabilir ve etrafında dolaşarak ilerlemenin yollarını arayabilir. Gelin şimdi şöyle bir hikaye düşünelim arkadaşlar, kafamızda kuralım. MoCorp diye bir şirket olduğunu varsayalım. Bu şirket özelleştirilebilir metinle ASCII sanatını içeren bir web tabanlı uygulama geliştirmeye karar vermiş olsun. Bu uygulamanın amacı kullanıcıların yazdığı metni ASCII sanatında bir inek olarak gösteren sistem sağlamaktır. MoCorp bunu gerçekleştirebilmek için Linux'teki cowsay komutunu kullanır. Cowsay komutu verilen metni ASCII sanatıyla bir inek tarafından konuşuluyormuş gibi gösteren komuttur. Şirket bunun yerine tüm bu web uygulamasını ve ASCII'deki ineklerin konuşmasını sağlamak için gerekli olan mantığı sıfırdan yazmak yerine sadece cowsay komutunu çağıran basit bir kod yazmaya karar verir. Bu komutun çıktısını alıp web sitesine geri göndereceklerdir. Yapmaya çalıştıkları projenin mantığı bu arkadaşlar.
Şimdi MoveCorp'un uygulamasında kullandığı koda bakalım. Kodun neden komut enjeksiyonuna açık olduğunu size anlatmaya çalışayım. Bakın hemen aşağıda yazdıkları komutu görmekteyiz. Çok uzun bir yapısı yok. Sadece birkaç satırdan oluşuyor. Peki programlama bilmeyenler için kısaca ne olduğunu açıklayayım. Basit terimlerle arkadaşlar şöyle biraz daha indireyim şunu şuradan. Yukarıdaki kod parçası ilk olarak moving parametresinin ayarlanıp ayarlanmadığını kontrol eder. Eğer ayarlanmışsa dolar işareti moving, şuradan göstereyim arkadaşlar. Şurada arkadaşlar. Heh. Bu değişkeni giriş alanına girilen değeri alır. Sonrasında ise cow parametresinin ayarlanıp ayarlanmadığını kontrol eder. Eğer ayarlanmışsa bunu da dolar sembolü ve cow değişkeni parametre aracılığıyla iletilen değeri alır arkadaşlar. Devamında ise program pass-through tırnak işareti ve e, parantez içerisinde buradan bahsediyorum arkadaşlar. Perl slash user slash bin slash cowsay eksi f dolar sembolü cow ve dolar sembolü moving fonksiyonunu çalıştırır. Pass-through fonksiyonu işletim sisteminin konsolunda bir komut çalıştırır ve çıktıyı kullanıcının tarayıcısına gönderir. Görülebileceği gibi komut e, dolar sembolü cow ve dolar sembolü moving değişkenlerinin birleştirilmesiyle oluşur. Bu değişkenleri manipüle edebildiğimiz için basit numaralar kullanarak ek komutlar enjekte etmeyi deneyebiliriz. İşte kilit nokta burada başlıyor arkadaşlar. Eğer isterseniz pass-through fonksiyonu hakkında daha fazla bilgi için P H P'nin web sitesindeki dokümantasyona göz atabilirsiniz arkadaşlar. Bu dokümantasyona erişim yapabilmeniz için link bırakmışlar. Bakın maviyle yazılmış P H P S website yazısına tıklayarak erişebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle tıkladım, tekrar açtım kendisine. Gördüğünüz gibi burayı gelip arkadaşlar inceleyebilirsiniz. Evet, biz devam edelim. Şimdi gelin arkadaşlar biraz aşağı inelim. Exploiting Command Injection kısmına bakalım. Şuradan bahsediyorum. Arkadaşlar artık uygulamanın nasıl çalıştığını öğrendiğimize göre inline commands yani satır içi komutlar adı verilen bir bash özelliğinden faydalanarak Cowsay sunucusunu kötüye kullanacak ve istediğimiz herhangi bir komutu çalıştıracağız. Yani biz bu süreçte ne anladık? Yazdıkları programın sömürülebilir olduğunu öğrendik. Devamında ise bu hatayı sömüreceğiz. Yani bir hacker gibi sisteme sızacağız. Peki hocam, bash kavramından bahsettiniz. Bu nedir? Açıklayabilir misiniz? Tabii açıklayayım arkadaşlar. Bash dediğimiz kavram Unix ve Linux tabanlı işletim sistemlerinde yaygın olarak kullanılan bir komut satırı aracıdır.
Ve aynı zamanda bir komut işlemcisidir. Bash, kullanıcıların işletim sistemiyle etkileşime geçmesini sağlayan bir ortam sağlar. Komutlar girilerek dosyalar üzerinde işlem yapılabilir, programlar çalıştırılabilir ve sistem yönetimi gerçekleştirilebilir. Ayrıca içinde komut çalıştırmanıza olanak tanır. Bu birçok nedenden dolayı kullanışlıdır. Ancak bizim durumumuzda Cowsay sunucusuna bir komut enjekte etmek için bu bash'i kullanacağız arkadaşlar. Evet, az çok mantığını oturttuğumuza göre inline komutları çalıştırmak için tek yapmanız gereken komutları aşağıdaki formatta yazmaktır arkadaşlar. Bakın bunu da aşağıda vermişler arkadaşlar. Şurada e, dolar sembolü parantez içerisinde your command here e, yazmakta. Bu arada arkadaşlar bazılarınızın kafasına takılmış olabilir. Hocam bu dolar işareti ne alaka diye sorabilirsiniz. Yani neden kullanıyoruz? Arkadaşlar burada kullanılan dolar sembolü bash veya benzeri bir komut satırı ortamında değişkenleri çağırmak için kullanılır. Eğer bir değişkeni veya komutun çıktısını kullanmak istiyorsanız dolar sembolü olmadan bash bu değeri değişken olarak tanımaz. O yüzden dolar sembolünü koymamız mühim. Umarım her şey oturmuştur. Bu arada arkadaşlar bu dediğim e, dolar sembolünün e, mantığını birazdan uygulama yaparken daha detaylıca anlayacaksınız. Göstereceğim uygularken. Tamamdır. Arkadaşlar eğer konsol bir inline komut tespit ederse önce onu çalıştırır ve sonra sunucu dış komut için parametre olarak kullanılır. Tam olarak anlamadıysanız aşağıdaki örneğe bir bakalım. Bu örnek arkadaşlar who am I komutunu bir echo komutunun içinde inline olarak çalıştırır. Bu arada arkadaşlar inline olarak çalıştırma dediğimiz kavram bir komutun çıktısını başka bir komutun içinde doğrudan kullanmak anlamına gelir. Genellikle dolar sembolü ve devamında parantez yapısıyla yapılır ve komutun çıktısını alıp başka bir komutun parametresi olarak kullanmanıza olanak tanır. Bu mantığı da anladığımıza göre şimdi Cowsay sunucusuna geri dönecek olursak eğer web uygulamasına bir inline komut gönderilirse ne olacağına gelin bakalım. Şöyle aşağı ineyim arkadaşlar. Tamamdır. Uygulama bizden gelen her türlü girişi kabul ettiği için çalıştırılacak ve Cowsay için bir parametre olarak kullanılacak. Bu sayede bir inline komut enjekte edebiliriz. Yapacağımız bu durum arkadaşlar ineğimizin komutun döndürdüğü her şeyi söylemesini sağlamakta ve web sitesine girip denediğimizde yazdığımız bu değerleri grafiksel olarak söylediğini birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Burada hatta örneğini vermişler. Şöyle büyüteyim. Görün arkadaşlar sizden. Şimdi size biraz daha yazdıkları bu kodun neden hatalı olduğunu detaylıca anlatmak istiyorum ki kafanızda iyice mantığı otursun arkadaşlar.
Komut enjeksiyonu saldırısını başarıyla gerçekleştirebilmemiz için bizim doğrudan veya dolaylı olarak sistem komutlarını tetikleyebilmemiz ve onlarla etkileşim kurmamız şarttır. Eğer bu durumu sağlayamazsak arkadaşlar komut enjeksiyon saldırısını gerçekleştiremeyiz. O yüzden bu durum çok önemli. Şimdi gelin yazdıkları koda bir geri dönelim. Tekrar biraz daha detaylıca size anlatmak istiyorum. Ee, şöyle geldim. Arkadaşlar buradaki slash cow ve slash mewing değişkenleri U R L parametreleriyle alınan verilerdir. Bu verilere herhangi bir doğrulama veya temizlik yapılmadan doğrudan komut satırına eklenir. İlk yapılan hata da zaten burada başlıyor arkadaşlar. Kullanıcıdan alınan bu değerler öncelikle filtrelenmeliydi. Direkt sadece değer alınmış ve yerine yazılmış. Bu filtreleme işlemi gerçekleştirilmediği için kullanıcı istediği değeri girebilir ve bu da sistemde zararlı komutlar çalıştırmasına sebebiyet sağlar. Gelelim alttaki fonksiyona arkadaşlar. Pass-through fonksiyonu bu komutları işletim sistemi üzerinden çalıştırır. Yani dolar sembolü cow ve dolar sembolü mewing değerleri sisteme komut olarak iletilir. İkinci çok ciddi sorun da burada başlıyor. Hatta gelin verdikleri makineyi açayım arkadaşlar. Oradan size detaylıca göstereyim. Şöyle aşağı ineyim biraz. Ee, aa ben makinamı başlatmamışım. Şunu geleyim açayım arkadaşlar. Bu açıldığında hemen videomuzu devam ettireyim. Şöyle şunları da kapatayım. Evet arkadaşlar, I P adresimiz açıldı. Şunu hemen açayım. Tamam, sitemize de giriş yaptık. İlk defa gördüğümüz bir web sitesi ve burayı hackleyeceğiz. Şimdi kutucuğa arkadaşlar Osman Bayraktar yazıyorum ve default yazan yeri de Dragon olarak değiştiriyorum. Osman Bayraktar yaptım. Burayı da Dragon olarak ayarladım. Submit diyelim. Çalıştıralım kodumuzu. Bakın ejderha Osman Bayraktar diyor. Her şey ilk görüşte normal duruyor değil mi? U R L kısmına baktığımızda ise, yani şuradan bahsediyorum. Cow değerinin Dragon olduğunu, Mewing değerinin ise Osman Bayraktar olduğunu görmekteyiz. Eğer bu işlerle uğraşmayan birisi web sitesine giriş yaptığında ve gezdiğinde herhangi bir sorun olmadığını sanacaktır. Ancak öyle değil. Eğer kullanıcı mewing veya cow parametrelerine kötü niyetli komutlar eklerse bu komutlar dışarıda çalışan sistem komutlarıyla birleşir ve çalıştırılır. Tabii ki normal bir kullanıcı backend komutlarını göremeyecektir. Keza biz de öyle. Yani daha demin yazılan P H P dilinde kodları okuyamayacaktık. Çünkü orada gördüğümüz tüm komutlar sistemin arkasında çalışıyor ve kullanıcıya gösterilmiyor. P H P sunucu tarafı bir programlama dili olduğu için P H P kodu yalnızca sunucuda çalıştırılır ve tarayıcıya sadece sonuçları H T M L ve benzeri dillerdeki yapılarla bilgileri gönderir. Şurada da kritik bir soru çıkıyor arkadaşlar. Çıkıp diyebilirsiniz ki, hocam madem arkada çalışan kodları okuyamıyoruz, peki ben nereden bileceğim bir açık olup olmadığını? Hah, İşte çok güzel bir soru sordum. Bilemeyeceksiniz. Bu işi zor yapan da burada başlıyor. İleride bug bounty yapıp dolar üzerinden para kazanmaya çalıştığınızda siteyi hacklerken orada bir açık olup olmadığını bazen bilemeyeceksiniz. Ve belki de binlerce deneme yapmanız gerekecek. Siteyi yapan kişi belli bir güvenlik algoritması oluşturmuş olabilir. Ancak biz bu algoritmayı ve yapısını bilemeyiz. Bu sebepten ötürü bolca deneme yapıp sitenin verdiği tepkileri ölçerek açık bulunup bulunmadığını kontrol etmek zorundayız. Özellikle arkadaşlar bu anlattığım konular backend'de çalışan programcılar için de çok önemli. Bir saldırgan olarak bizler siteleri nasıl hackliyoruz, neler düşünüyoruz ve nasıl adım atıyoruz bilmeniz şart. Sizler de bu eğitimleri izledikten sonra web sitelerinizi tasarlarken daha güvenli bir hale getirip kendinizi geliştirmiş olacaksınız. Yani anlattığım konular sadece saldırı tarafı için değil, savunma tarafı için de çok önemli konular. Evet, TryHackMe'ye geri dönelim ve odamızda verdikleri bilgileri okuyup sitemizi hackleyelim arkadaşlar. Şöyle döndüm. Bakın arkadaşlar, aşağıda birkaç farklı e, komut vermişler. Komutlar vermişler beş satır halinde. Who am I I D, I P addr, uname eksi a ve P S eksi E F e, komutlarını görmekteyiz. Bu komutların tek tek ne işleve sahip olduğunu da kısaca açıklayayım. Kimsenin kafasında soru işareti kalmasın. Who am I komutu çalıştırıldığında şu anda oturum açmış olan kullanıcının kimliğini, yani kullanıcı adını gösteren bir komuttur. I D komutu hangi kullanıcının hangi gruplara ait olduğunu ve o kullanıcının kimlik bilgilerini öğrenmek için kullanırız. Ifconfig ve I P A D D R komutları ağ arayüzleri hakkında bilgi sağlar. Ifconfig eski bir komutken I P A D D R daha modern ve daha kapsamlı bir alternatiftir. Uname eksi A ise kullanılan sistem hakkında temel bilgi almak için kullanılır. Son olarak P S eksi E F komutu ise sistemdeki aktif işlemleri görmek ve yönetmek için kullanılır. Tamam arkadaşlar, aldığımız tüm bu bilgiler sayesinde her şeyin temelini güzelce anladınız. Şimdi zafiyetli makinamıza giriş yapıp sistemimizi hacklemeye çalışabiliriz. Gelin tek tek hatta sorularımızdan ilerleyelim. İlk sorumuza bakalım. Ne sormuşlar? Şöyle kontrol edelim. Diyor ki web sitesinin kök dizininde hangi garip metin dosyası var diye sormuşlar. Peki bunu nasıl bulacağız? Gelin geçelim sitemize. Açayım şöyle. Şimdi arkadaşlar normal olarak bir L S komutunu çalıştıralım. Çalışmadığını zaten göreceksiniz. L S yazdım. Geldim submit dedim. Daha önce yazdığım komutlar burada gözüküyor. Bakın olmadı. Neden olmadı? Çünkü L S'i aslında bir komut olarak anlamıyor. Bu sebepten ötürü isim sanıyor ve ona göre işlem gerçekleştiriyor. Bunun bir komut olduğunu bizim belirtmemiz gerekiyor.
Dersin başlarında anlattığım dolar sembolünü işte burada da kullanacağız. Kodumu değiştirerek başına dolar sembolü ve parantezin içerisinde L S kodumu koyacağım. Gelin yazalım arkadaşlar. Dolar işaretimi koydum. Parantezlerimi açtım. İçerisine L S'imi yazdım. Submit diyeyim. Bakın ne oldu? Yazdığımız bu kodun anlamı L S komutunu çalıştır ve elde edilen çıktıyı bir değişkene veya başka bir komuta yerleştir anlamına gelmekteydi. Bakın gördüğünüz gibi bulunduğumuz klasördeki dosyalara yetkisiz bir şekilde eriştik. Yani komut enjeksiyon açığını kullanmış olduk. Bu da demek oluyor ki ben sistemde istediğim her türlü işlemi artık gerçekleştirebilirim. Sistemdeki dosyaları çalabilir, değiştirebilir ve istediğim gibi oynayabilirim. İçerisinde eğer önemli bir bilgi varsa, mesela kullanıcı bilgileri, kullanıcıların e-posta adresleri, kredi kartı bilgileri, oturduğu adresler, ailevi isimleri, sahip olduğu her şeye erişim sağlayabilirim. Artık tüm yetki benim arkadaşlar. Evet, bu arada hatırlarsınız ki sorumuz bizden farklı bir dosya ismi var mı diye sormuştu. Sanırım doktor pepper nokta T X T'den bahsediyor. Gelin sorumuzun cevabına bu değeri girelim. Geldim doktor pepper nokta T X T. Güzel. İkinci sorumuza bakalım. Diyor ki kaç tane kök yani root hizmet veya arka planda çalışır halde daemon olmayan kullanıcı vardır? Bunu nasıl bulacağız? Gelin geçelim tekrardan sitemize. Bu arada arkadaşlar ilk siz durdurup denerseniz sizin için daha iyi olur. Bulamazsanız zaten videoyu devam ettirip benim soruyu nasıl çözdüğümü görebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi burada slash etc slash passwd klasörüne giriş yapmaya çalışacağım. Hatırlarsanız ki bu klasörde tüm kullanıcı bilgileri bulunmaktaydı. Gelin girelim. Yazayım komutumu. Şöyle geldim. Tekrardan dolar sembolümü koymayı unutmuyorum arkadaşlar. Tabi parantezimi de yazmam lazım. Yanlışlıkla enter'a bastım. Şöyle geldim. Cat diyorum. Slash'ımı koyayım. Şunu yana çevireyim siz de görün. Etc passwd değerine girdim. Tamam. Çalıştıralım artık bunu da. Bakın arkadaşlar çok uzun bir yazı aldık. Yazdığımız bu kod sayesinde sistemde bulunan tüm kullanıcıların bilgilerini de ele geçirmiş olduk. Tek tek bakalım herhangi bir kullanıcıyla giriş yapılmış mı? Kontrol edelim arkadaşlar. No login, no login. Bakın arkadaşlar şöyle bahsedeyim. Root kullanıcısı hariç her bir kullanıcının son değeri no login yani giriş yapılmamış haldedir. Nereden anlıyorum bunu? Bakın sondaki bu değerden ben bunu görmekteyim. Yalnız root'ta böyle bir yazı yok arkadaşlar. O yüzden herhangi bir kullanıcıyla giriş yapılmamış. Bu sebepten ötürü cevabım sıfırdır. Gelin girelim bunu da sorumuza arkadaşlar. Sıfırı yazdım, enter'a bastım. Güzel. Üçüncü sorumuza bakalım.
Diyor ki bu uygulama hangi kullanıcı olarak çalışmakta, yani çalışıyor. Bunu da whoami komutumuz ile bulacağız. Geçelim tekrardan sitemize. Geldim. Dolar sembolümü koydum. Parantezimi açtım. Whoami yazdım ve submit diyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yanıt olarak Apache değerini aldık. Geçelim bunu da sorumuzun cevabına güzelce yazalım arkadaşlar. Apache değerine girdim. Dördüncü sorumuza bakalım. Diyor ki arkadaşlar kullanıcının kabuğu ne olarak ayarlanmış diye sormuşlar. Tekrardan geçelim sitemize. Kullanıcıların kabuk bilgileri arkadaşlar genellikle slash etc slash passwd dosyasına kaydedilir. Bu dosyada her kullanıcının bilgisi yer alır ve son kısımda kullanıcının kabuk yani shell ayarı bulunur. Peki hocam bu kabuk dediğin şey nedir? Biraz daha detaylıca açıklar mısın? Tabii onu da açıklayayım. Kafanda otursun. Kabuk dediğimiz yani shell bir bilgisayar programıdır ve kullanıcı ile işletim sistemi arasındaki aracıdır. Kullanıcı komutlarını kabuğa girer ve kabuk da bu komutları işletim sistemine ileterek yerine getirir. Yani kabuk dediğimiz arkadaş kullanıcı ile işletim sistemi arasındaki iletişim köprüsüdür. Farklı türde kabuklar vardır. İşletim sistemine ve kullanıcının tercihlerine bağlı olarak bu kabuklardan biri kullanılır arkadaşlar. Dersin başında gördüğümüz bash de Linux ve macOS gibi Unix tabanlı sistemlerde yaygın olarak kullanılan bir kabuktur. Evet, mantık anlaşıldığına göre şimdi gelin geçen yazdığımız kodun aynısını tekrardan girelim. Geldim, koydum, bunu yazdım. Cat slash etc passwd'yi girdim. Submit diyeyim, çalıştıralım kodumuzu. İnelim arkadaşlar şöyle en alt satıra. Şöyle geldim. Bakın burada arkadaşlar Apache kullanıcısının kabuğunu görüyoruz. En son kısımda ise e, sbin no login yazdığını görmekteyiz. Cevabımız bu. Gelin sorumuza bu değeri girelim arkadaşlar. Şöyle geldim. Sbin no login. Güzel. Son sorumuza bakalım. Ne demiş? Diyor ki hangi Alpine Linux sürümü çalışıyor diye sormuş. Bu sorunun cevabına da erişebilmemiz için slash etc slash alpine release klasörüne bakmamız gerekiyor. Sitemize tekrardan geçişimizi yapalım arkadaşlar. Şöyle yukarı çıkayım. Dolar sembolümü koydum. Parantezlerimi açtım. Cat etc alpine, şöyle Türkçe okuyorum ki siz de yazıma bakmadan anlayabilirsiniz. R L A S diye yazdım arkadaşlar. Çalıştıralım bunu da. Evet, gördüğünüz gibi sürüm bilgisini bize verdi. üç nokta on altı nokta sıfır olduğunu görüyorum. Bu değerimizi de sorumuza geçip girelim arkadaşlar. Şöyle geldim.
üç nokta on altı nokta sıfıra girdim, submitledim. Güzel, bu soruyu da halletmiş olduk arkadaşlar. Evet, bu derslik bu kadar olsun. Komut enjeksiyonunun ne olduğunu ve nasıl işlediğini umarım güzelce anlamışsınızdır. Bir sonraki dersimizde on birinci bölümden devam edeceğim. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.